Balıkesir'in termal sularıyla tanınan Sındırgı ilçesinde belediyenin hayata geçirdiği projeyle Hisaralan kaplıcalarından yıllardır Çaygören Barajı'na boşa akan doksan sekiz derece sıcaklığındaki su değerlendirilecek. Yap işlet devret modeliyle yapılan projede saniyede yüz yetmiş iki litre debiye sahip su, yirmi bir kilometrelik boru hattının kazım çalışmaları sona ererken boru üretiminin de bin yedi yüz metre kaldığı ve ay sonuna doğru ilçeye sıcak su akmaya başlayacağı açıklandı. Sındırgı Belediye Başkanı Ekrem Yavaş ve beraberindeki heyet boru üretim sahasında incelemelerde bulunurken çalışanlara baklava ikram ettiler. Ay sonunda şehir içi çalışmalarına başlayacaklarını kaydeden proje ortaklarından Arif Uslu da bu ay sonunda boru hattı bitmiş, şehir içi çalışmalarına başlamış olacağız dedi.
Yani on yedi bin iki yüz metre ile başlayıp yirmi üç bin küsür metreye kadar uzat, uzayan e, ana isale hattımızın artık sonuna yaklaştık. Şu anki bulunduğumuz noktadan Sındırgı manzarası görüyoruz. Sındırgı'yı görüyoruz ve bunun heyecanıyla da, işi bitirmenin heyecanıyla da burada bir toplantı düzenledik başkanımızın önderliğinde. Ee, bu jeotermal boru hattı e, yıllardır konuşulan, bir türlü de sonuca bağlanamamış, çeşitli başarısız e, sonuçla, başarısızlıkla sonuçlanmış e, denemelerle bugüne kadar gelinmiş. yirmi beş yıllık özlemi de biz bitirdik. İnşallah da e, bu ay sonunda da boru hattı bitmiş ve şehir içi çalışmalarına başlamış olacağız.
Başkan Yavaş da üç bin konut, bin dönüm sera ve termal tesislerinde yararlanacağı proje bu ay tamamlanmış olacak dedi.
Sındırgı'nın turizmle kalkınması, termalle kalkınması, dışarıdan gelecek insanlarla kalkınması öngörülmüş ve bizim makro planlarda da hep öngörümüz odur ki Sındırgı'yı e, şaha kaldıracak, Sındırgı'yı yaşanılabilir bir hale getirecek en önemli proje Sındırgı'da jeotermali ve jeotermalden kaynaklanan diğer ekonomik alanları geliştirmek, büyütmek olmalıdır diye düşünüyoruz. E, bu alanda da Sındırgı'yı termal turizm merkezi ilan ettirildi. E, iki bin yedi yılında bizim bir önceki belediye başkanlığımız zamanında. Şimdi yine ilçemizin e, bu iki tane Emendere ve Hisaralan'da bulunan sıcak su kaynaklarını değerlendirerek ilçemize e, hem turizmde hem e, şehir ısıtmasında hem de e, termal tesislerde ciddi bir hayatiyet kazanma dönemi başlamış oluyor. E, bu isale hattı e, Arif Bey'in belirttiği üzere yirmi dört yıl önce ilk önce başlamış ve benim de şahsi olarak da en büyük ortağı olduğum bir şirket kurulmuş. Kaymakamlar, belediye başkanları bir şekilde yapmaya çalışmışlar. Ama Sındırgı'nın ekonomik olarak gücü buna yetmediğinden dolayı maalesef gerçekleşememiş. Bizler bu konuda dedik ki madem Sındırgı Belediyesi'nin kaynakları yoktur, Türkiye'de bir ilk olma özelliğini hala devam ettiren yap, işlet, devret modeliyle bir usul geliştirdik ve e, çok şükür ki e, Rabbim tekrar bizlere nasip etti. E, biz inşallah hem işinin temiz olduğu hem de çevre olarak da temiz olduğu bir enerjiye Sındırgı kavuşmuş olacak. Ve üç bin konut, bin dönüm sera ve termal tesislerin ısı, kullanılması olarak da bir entegre proje e, inşallah bu ay içerisinde hayatiyet kazanmış olacak.